Evet arkadaşlar, dükkanda duruyorduk. Tofaş Doğan'a birkaç detailing işlemi yapacağız. Daha doğrusu yaptık da son anda çekmek aklımıza geldi. Aslında bizim böyle çok her önüne gelen 10 dakikalık video çekip atıyor ama bizim böyle çok video şeylerimiz oluyor ama çekmeyi şey yapıyoruz. Unutuyoruz. Tavanda böyle bak görüyor musun? Kılcal çizikler var burada. Hep böyle kılcallaşmış çizikler var. Şurada, şurada, şurada. Görünüyor mu? Tam kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama özellikle o tarafta. Mert şimdi tavanı siliyor. Pasta öncesi zaten yıkamıştık ama bir toz olmuştu. Şöyle Menzeran'ın ve kendi pastalarımız var bizim. Bir iki kat pasta açacağız. Şöyle burasına kadar yansıyor bilmiyorum ama burada bir sıkıntı var. Biz kaputa maputa şöyle tut Batuhan. Kaputa falan pastasını attık arkadaşlar. Kaput pastası vesaire her şey bitti. Şimdi üzerine bir de wax da değil mi sürdüğümüz, son sürdüğümüz. He? Wax sürdük arkadaşlar. Oğuz versene bir wax'ın markasını da göstereyim ya. Sonra ederler. Çok öyle kaliteli bir wax değil ama şöyle göstereyim. Sonra neden olursa. Sıradan bir wax yani normal marketlerde, süpermarketlerde satılan. Biz kaçtır kullanıyoruz. Gayet güzel tepkiler alıyoruz. Bizim BMW'ye de sürmüştük bunu. Güzel olmuştu F10'a. Şimdi buna da sürüyoruz. Şimdi şu an üzerinde wax var. Gel bak. Kaputa sürüyorum. Şöyle şimdi kaportayı göstereyim. Bak. Bu pastasını, cilasını attık arkadaşlar. Dediğim gibi o arayı çekmedik. İhmalkarlığımıza geldi. Keşke orayı da çekseydik. Öncesi sonrası yapardık. Hatta bir bant da çekerdik ortaya. Belli olurdu ama şimdi şu an başladık. Wax'ın üzerinden böyle mikrofiber pastalı. Bezkirli değil, bezkirli demeyin arkadaşlar. Üzeri cila bezi bu. Hep böyle yaptığımız için yeri geliyor renkli cila falan oluyor. O yüzden böyle oluyor.
Şurası wax'ın ilk vurulduğu yer. Çok parlamıyor zaten.
Aynen.
Bir de bezle silindikten sonra parlıyor.
Evet.
Aradaki farkı görün.
Göremiyorum.
Mükemmel derecede parladı ya. He? Baksana bez kalıyor üzerinde. Şöyle yap.
Buradan bir daha vuracağım.
Şöyle yap.
Mert, bir dön ürün yerleştirme yapalım.
Kendimi vuruyor.
Pancar çıkarttık.
Ronaldo gibi. Bak bak çek çek.
Şurayı sileyim. Evet, Mert Usta'ya gittik. Ya bastırma oğlum, sen yamultacaksın arabanın anasını ağlattın ya.
Temizledikten sonra. <laughs> Çıkmıyor çıkmıyor.
Sonra bir daha boyasız göçüye gidiyoruz.
Bay Göçük merhabalar.
Mert sana çok kötü davranıyormuşum. Arkadaşlar yorumda onu söylüyor.
Kim?
Ne diyorsun?
Vallahi arkadaşlar tam insan sarrafıymış. Doğru. <laughs> Doğru diyorlar arkadaşlar.
Ben sana kötü mü davranıyorum?
Ama bak kafadan salma siliyor. Bir senin silmene bak bir ona.
Değil mi?
Ben uğraşıyorum ben ama 5 kere geçtim buradan.
Bak hızlı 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 olmaz.
Bak.
Bak 5 kere geçmiş yere bak bak.
Bastırmanın kalmış değil mi yine?
Bak.
Arkadaşlar.
Senin yapacağın işi. Ama şimdi onun bezi de benimki kadar iyi değil.
Abi baksana şuna bak. Düşmanınızı uzakta aramayın. İsim vermek gibi olmasın. <laughs> Vatandaşlar. Ya Tezcan isim.
Batuhan yine kaytarıyor her zamanki gibi değil mi? Kamerayı almış eline.
Ayağım ne diyordu? Diğer videoda başım gözüküyor mu diye.
He, kafam gözüküyor mu diyorum.
He.
Şu mesafeyi alıyor musun? Alnımın altına alıyor sadece bu.
Çok iyi alıyorum. Altına yorum yazmışlar zaten. Kahraman'a teşekkür ederiz. Bir daha çekmesin demişler.
Biz utanmadık bir daha çektiriyoruz.
Şu an piyasası oldu 70 bin, farkındasın değil mi?
Ne?
Piyasası 70 oldu.
Evet. Ne 70? 100.
Aziz Kancar her zamanki gibi piyasa yükseltme peşinde. <laughs>
Satmıyorum ki oğlum. Bak kordona bak bak. İp gibi, jilet gibi. Buradan bir koyuyorsun oraya aynı çizgi gidiyor. Sen anlamazsın Tofaş bunlar. Sen böyle küçük arabaları bilmezsin. Tamam mı? Siz BMW çocuğusunuz oğlum. O kordon oluyor yani o çizgi. O ip gibi giden şey bileğini mileğini keser.
Bak şurada bir şey var.
Ne var?
Şuraya ne olmuş?
Ya buranın boyası bak, birisi kapıyı açmış tamam mı? Bak boya dökülmüş. Biri kapıyı açmış, orayı yaptıracağım.
60'a düştü.
He?
60'a düştü.
Ya isterse 5 liraya düşsün. Herkesin malı kendine güzel. Bizim malımız bize güzel. Satmıyoruz. Satmır ama.
Bak. Bak şu detaya bak. Orijinal. 5 kol.
Çizik mizik yok 5 kollu. Hiç yok. Gittik zaten sıfıra yakın sıfır gibi bulduk yani. Çiziksiz, içini griye boyadı kampanaların. Apache işi değil. Ha, bir Apache'liğimiz basık olması kanka. Egzoz, Konya egzoz olması, basık olması. Bunlar Apache'lik evet. Bu Apache'liklerimiz var. Bagajda çok çizik vardı. Bak bagajda var ya burası ya. İnsanlar geliyor. Orada çocuklar oynuyor.
O çizikleri kim yaptı?
Çocuklar oynuyor, bir şeyler yapıyor. Sabah arabayı yıkadık, story attım. Batuhan sağ olsun bir yardım etmeye geldi. Bir kapat şunu ya.
Ya işim var gücüm var ya.
<laughs>
Vallahi ya. Patlatayım üstüne.
Batuhan geldi, yardım etmek istedi.
Olsan usta.
Çekçekle yardım edecekti güya.
Patlatayım üstüne.
Sağ olsun.
Patlat.
Kuru arabayı 2-3 damla şey var diye çekçekle çekti. Ne oldu? Leke çizik oldu kılcal ama aldık. Hepsi gitti. Gitmiş değil mi? Hiç kalmadı.
Oğuzhan Usta yapacak da gitmeyecek mi ya?
Namı diğer guru.
Bam.
Pasların bak tozları kalmış burada.
He, hepsini şey yapacağız şimdi, temizleyeceğiz.
Şimdi biz bunu bir daha mı yıkayacağız?
Yo.
Aynen.
Alırız ya, hava mava tutar araları, alırız onları biz. Boncuk gibi oldu.
Öyle yaptım diyor mu, toz oluyor.
Bak. Şuradan çekeyim ben. Şu an videodaki herkes belki Oğuz'a küfür ediyordur.
Ben de çalışıyormuş gibi yaptım.
He, sen de çalışıyormuş gibi yap. Bastırma, o kadar bastırma. 5 kere aynı yeri sürt, bastırmadan sürt. Bir kere bastırarak sürtme.
Abi bezi katla, bir elini al. Bak katla bezi. Bir elini al. Heh.
Heh. Zaten peynir tenekesi gibi araba tofaşlar.
Bak şuradaki çitini çıkaramamış, gel.
Hemen şey oluyor, nedir onun adı? Eğiliyor ediyor.
O boya hatası.
Sonra boyasız göçüğe gidiyoruz arkadaşlar. O yüzden elini vurma, elini vurma.
Nereye tutacağım?
Bak, elini vurduğun yere bak. İz çıktı. Heh, sil orayı şimdi.
Ya benim burada ne işim var?
Elini vurma.
<laughs>
Elini vurmadan. Aynen, aynen. Bunun bir elini bağlayın. Plastik kelepçe takın bunun eline.
Şey, yarışırken de elimi bağlayıp yarışıyorum ya, yine aynı şekilde bağlayın
Mert.
Arkadaşlar pazartesi kendisi de söyleyelim mi alacağını?
ya.
Ne?
Typer alacak ya. Batuhan kardeşimiz de Typer alacak. Pazartesi Allah nasip ederse köprüye çıkacağız.
He?
Siyah ve griyle. Aziz Kancar tabii tek elini bağlayacak.
He, gel gel anlatalım.
İddiası neydi?
Gel anlat. İddiayı anlattık.
Aziz Kancar...
Ben dedim ki Batuhan, benim bir elimi bağlarız. Ben sağ elim ve dizimle seni yine geçerim. Drag yaparım, rol yapalım. Ben sana bırakmam dedim.
Aynen. Ben de dedim ki eğer
Sen kime veriyorsun iddiayı?
ben kuzenimden yanayım. <laughs> Artık bir şeyler olması lazım. Tek kalmasın sonuçta. Ama eğer siz de istiyorsanız tabii bu videonun altına yorumlarınızı atın. Ona göre belki de pazartesi günü yaptıktan sonra videoyu çekebiliriz aynen.
Video atarız.
Geliyorum.
Çekeceğiz de sonuçta.
Geliyorum.
İşte <laughs> şimdiden kazanalım.
He. Oğuz bir kapat, sana da bir şey soracağız ya.
Bak.
Bir dur. Oğuz o kadar alakasız ki ortam.
İki Typer'ın kapışması sonuçları ne olacak biliyor musun?
He. He.
Kazananlar böyle çek. Şimdiden çek.
Sen Aziz Kancar olarak video çekeceksin ve diyeceksin ki kaybettim.
He. He. Ya yürü git.
Sana o lafı dedirteceğim.
Ben iddiayı biliyorsun kardeşim. Ben kolumu bağlayacağımı söyledim.
Tamam.
Tek kolumu kullanmadan. Bu adam da sen ikimizi de biliyorsun, tanıyorsun. Sen bahisleri kime yatırıyorsun kardeşim?
Ben bahisleri kardeşim her zamanki gibi Can kardeşim Batuhan'a yatırıyorum. <laughs>
Canından öte çok sevdim.
Batuhan eğer kazanırsa senden çarptığı parayla beni karaya götürecek. O yüzden ortada 2000 lira iddia var. Adam başı 2000 lira verecek. Kazanan 4000 lirası olacak.
Buraya öyle bir bastırmıştı ki silerken geri attı.
Batuhan kardeşimiz de o parayla bize pavyonda bir gece yaşatacak.
Ya.
Biz de sabırsızlıkla pavyonda o geceyi bekliyoruz.
Ama kaybederse olacakları biliyor musun?
Kaybederse artık abi orası...
Benim kaybetmeme ihtimal veriyor musun?
Şekil yapmıştı, anahtarı falan bırakırım falan.
Bak bir şey diyeceğim.
Kuzen ben sana zaten ben bununla git ben seni tutarım yani.
Bunu Aziz Kancar'ı, bak Aziz Kancar'ı Araba incelemeyle tanıyorlar takipçiler.
O kadar sana eminim.
He.
Beni de hızımla tanıyorlar. Herkes
Bir saniye, arabanın plakasını söyler misin?
Söyleme, söyleme.
söyleme.
Söyleme, boş ver. <laughs> 3 harflilerden.
<laughs>
3 harfli bir plakamız var.
Speedy Gonzales falan.
Ya Allah aşkına sen nasıl bir ihtimal veriyorsun bunun beni geçeceğine?
Ya ben kuzenime inanıyorum. Kuzenim daha önceden zaten belirtti.
Lan ben o arabanın motorunu indirir yine seni geçerim.
Bak. Bak. Hey Allah'ını gel öpeceğim abi sana.
Ama bak ağlarsınız.
Lan oğlum yangın çıktı lan.
Bana gerçeksi iddialarla gelin. Bu hiç gerçeksi değil.
Abi pazartesi.
Sağ elim bir şey söyleyeceğim.
Gerçeksi zaten ama hayır hayır.
Sen nasıl buna güveniyorsun oğlum?
Koyun belli olacak.
Sen bununla zaten buradan Bağcılar'a gittin. Abi 70 kere Fatiha okudum dedin.
Abi beni sağda bırakır mısın?
70 kere Fatiha okudum demesinden amaç abi arkadaş sadece fren konusunda biraz sıkıntı, frene basmıyor.
<laughs>
Zaten düz yolda frene basmayacağı için seni geçer.
Bu mu beni geçecek?
Frene basmayacak çünkü.
Ulan bu beni geçsin.
La oğlum
Vallahi ben çok merak ediyorum.
Heh.
ben viraja girerken kırmızı ışık mışık her yerde basıyorum. Pardon.
Heh.
Basıyorum <laughs> yani. Oraya bip koy.
Parasıyla değil mi
Sen bassan ne olur?
Ben fren kullanmıyorum.
kardeşim? Ceza gelecekse gelsin. Parasıyla değil mi?
Kardeşim bak makasla geçersin. Kabul ediyorum.
Heh.
Ama hız konusunda beni geçemezsin.
Atacağım. <laughs>
Geç onu. Geç. Hız konusunda geçemezsin.
Sen mi geçer? Makasta da mı geçersin sen beni?
Ya bak elimi vurdum gene silin şuraya ya. Belaya kaldım.
Makasta da mı sen geçersin?
Makasla sen geçersin kabulüm.
Niye?
Sen çünkü otobanda büyümüş bir İstanbul çocuğusun ama biz Iğdır'ın bağrından kopup gelen köy çocuğuyuz.
Cilayı versene. Cilayı tavana atsana.
Otoban görmedik.
E sen düz yolda nasıl geçeceksin beni?
Düz yol, Iğdır'da da düz yol var oğlum. Yani geçerim.
Bence yalan konuşuyor yani. Var mı bir
Ben sizin de bahislerinizi alayım ama ben ihtimal dahi vermiyorum arkadaşlar. Bu beni geçsin.
Ya.
Aha şu gördüğünüz Type R'ı var ya.
Kuzen BMW ile buna
Ne yapayım?
Bana hediye edecek.
yaptığımı söylesene buna ya.
Bana verecek.
Type R'ı takipçilere hediye mi edelim bu beni geçerse?
Ya.
Ne yapayım oğlum?
Bana.
Ben o kadar eminim kendimden.
İşte merak ediyoruz da altına <laughs> bana.
Bu da diyor Type R'ı bana ver bana.
Yani öyle bir ihtimal yok ki.
Geçerim.
Bak kaybedersen parayı alalım. Ne yapalım? Takipçilere mi yedirelim? Oğuz'u karıya götür.
Ben pavyona
<laughs>
Ne yapalım biliyor musun?
gideceğim.
Kaybederse Tekirdağ'da gitmiştik ya yemek yeme.
He, etçiye.
Etçiye gideceğiz. Tüm hesapları ödeyecek.
Tamam, ödeyeceğim mi kardeşim?
Öderim.
Bak minimum 500 ile 600 lira hesap geliyor.
En düşük ama.
Öderim. Öderim.
Ödeyecek misin?
Ya ne?
He?
Kolunu cırtla
Ya bir şey söyleyeyim.
Ya sana
bağlayacağız ha.
Bir şey söyleyeyim.
zaten sözü var kardeşim.
Çevir bana. Abicim ben ortaya pavyon iddiası koymuşum. <laughs> Ben orada oturacağım, bir sürü çatapat atacağım. Bütün karılara viski ısmarlayacağım. Sen gelmiş et diyorsun.
Oğlum bunları atamayacağız YouTube'a bak.
Denize de gireceğiz. Orada size bir şeyler de ısmarlayacak. Havuzumuza da gireceğiz. Ev benden kuzen. Ben senin her zaman destekçinim.
Şerefsiz. Biliyor yenileceğini.
Ev her zaman benden.
Diyor ki enişte et yiyelim bak isteklerini sana diyor. Ulan sen nasıl bir insansın ya?
Ama kuzenime yardımcı olacağım.
Sen var ya dur yakından çekeyim biraz çirkin çık. <laughs> Tamam iddia bu, sorun yok.
Ben yenerim seni.
Boş yapmaya gerek yok.
Ben şu an F10'la da Type R'ı geçerim.
Sen F10'la Tayfar'ı geç tamam mı?
Beni de
<laughs>
Aziz Kancar sözü.
Ne?
Beni de
Sen F10'la Taypar'ı geç tamam mı? Bak sana söylüyorum, F10'la Taypar'ı geç. Ben burada 210 bin takipçimin 210 bin tanesine de istediği yemeği ısmarlarım.
Oh.
Of of of.
Bir şey diyeceğim.
Bak 1 liralık yemek ısmarlasam 210.000 TL eder bak düşün.
Bir şey diyeceğim. Oğlum kazanan ben.
Evet.
Yemeği yiyen niye onlar? Ben onu anlamadım.
Tamam oğlum pastanın yemişsin oğluna
Bana ne vereceğim bana?
Type R'ı hediye edeyim.
demişim.
Taypar'da benim.
Tamam. Sen F10'la beni geç ama.
Ben kaybetsem hiçbir şey vermem.
Nasıl ve niye vermiyorsun?
Oo.
Öyle bir iddia mı var?
Çünkü sen kendine güveniyorsun.
Biz hayatımızı vereceğiz dersin. 210 milyar yemeğe gitti. Bir de Typer'ı verdik mi biz ne yapacağız?
210 milyar niye yemek oğlum?
Oğlum.
Adam başı 1 milyarlık yemek mi yiyecek bunlar?
1 TL matematik hocanı senin.
Yerler 1 TL. Lan seni
1 TL'den 210.000 TL
Oha lan doğru.
oktanını.
ediyor.
<laughs>
Oğlum 1 liraya ne yemek yedireceğim manyak?
Ya misal oğlum ya.
10 liradan?
Ya 1 lira 2 trilyon ediyor 10 liradan.
Oh.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Ben varım. Şimdi gidelim. Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Kaç beygirdi bu?
200 beygir. Sen 4. viteste.
Bunun beygiri benden çok, ben yarışmam.
Sen 4.
Ama sen oğlum.
vitesten sonra benim yanıma gel, ben yine yakarım bu arabayı. Bak yanıma, arabanın bak örneğin şurasına gel yine yakarım. Oğlum F10'u da kullandık, biliyoruz ikisini de.
Arkadaşlar videonun altına yorum yapın lütfen.
Sen... <laughs>
Lütfen videoların altına yorum yapın.
Az kaldı.
Ben de merak ediyorum, siz de merak edeceksiniz. Gerçekten sonucu görmek istiyorum.
Kardeşim ne diyorsun, buraya bir panamera çekelim.
Neler yaşanacak?
Yani keselim mi seni, ne istiyorsun?
Abi adam her şeye varım diyor. Sen ne getirsen getir diyor. Benim abi bak orada yatıyor reis. Kara yılan orada.
Karayla.
Kara yılan.
Evet arkadaşlar.
Kara zengin.
Videonun konusu aslında şeydi.
Ben size et yiyeceğiz haftaya.
Oğlum
Temizle. Bak burayı silmemişsiniz ha.
bir şey atılmadı ki bak.
Atıldı atıldı bak kurudu kaldı. Mert şeyi getir, diğer bezi getir. Hadi hadi.
Haftaya et yiyeceğiz.
Haftaya diyeceğiz, belli oldu. Haftaya Tekirdağ bizi bekler.
Hemen bir sohbet konusu açayım mı?
Ne?
Taypar'ı ne zaman satıyorsun?
Evet.
Yerine ne alacaksın?
Bilmiyorum. Yerini alacağımı biliyorum ama sen de biliyorsun.
Ben biliyorum. Biliyorum.
Söyle lan. Açıkla.
Var mı sende o? He?
Dua et eniştemsin. <laughs>
Sen Zeynep'e dua et.
Arkadaşlar Type R'ı verebiliriz, satabiliriz. Yamuk çekme, yakından çek. O kadar yani yola gidip çekmene gerek yok. O kadar da yakın gelme.
Tutuşa bakar mısın? Salata tutuyor belki.
Salata tutuyor sanki. Yani Type R'ı satabiliriz, yerine yeni bir araç alabiliriz. Şimdi videoda diyecek ki ne kadar boş yaptınız ama %70 ihtimal Type R'ı sattık galiba. Yeni araç alacağımız aracın sahibinden haber bekliyoruz. Ondan haber alırsak Type R'ı zaten alacak birkaç kişi var. 3-4 kişi hazırda bekliyor Type R'ı almak için. Type R'ı uğurlayacağız ve ardından yeni aracımızı alacağız. Yeni araç aklımda olan bir arabaydı. Type R'ı almadan önce de aklımda olan bir arabaydı. Hepinizi Type R'ın iki katı heyecanlandıracağına söz verebilirim. Type R'dan çok daha heyecanlanacaksınız ve çok daha çok seveceksiniz. Buna emin olun. Ha, Type R'ı satılırsa ama Type R satılırsa üzüleceksiniz. O ayrı bir konu. Onun da farkındayım ama şunu da söyleyeyim size. Alacağım aracın sahibinin vazgeçme durumu var satmaktan ya da vazgeçerse bu akşam belli olacak yani. Vazgeçerse alacağım arabanın sahibinin Type R'a devam edeceğiz. Ama vazgeçmese Type R'ı verip alacağız.
Emin olun o da Typer kadar
Piper.
Typer kadar heyecanlı olacak yani.
<laughs>
Daha heyecanlı olacak. Daha aksiyonlu olacak. Yani
Bir şey diyeceğim. Sen piyasayı yükseltirsin diye ben Civic aldım. Yükseltmeden satıyorsun. Onu ne yapacağız?
Civic değil, Type R aldın sen.
İşte Type R aldım. Bari biraz piyasayı yükselt, biz kâr edek ya.
Senin araban da benim. İstediğimde onunla gezerim. Yine yükselmiş olacak. 50 tane story atacağız. Story atınca arabanın piyasası yükseliyormuş ya.
<laughs>
İşin kötüsü ben ilana bile koymadım Type R'ı. Hala şu an 4-5 kişi istiyor. İlana koymamama rağmen. İlana koysak belki fiyatını yükseltiyor derlerdi ama şimdi ne diyecekler? Aldığım fiyatı bilen yok. Sattığım fiyatı bilen yok ama piyasayı ben yükseltiyorum. Vay anasını satayım. Araba daha ilana girmedi. Yükseltiyorum lan. Var mı? He? Yükseltiyorum kardeşim. Çek lan beni. Her şeyi itiraf edeceğim artık. Çek. Yükseltiyorum kardeşim. Arabanın piyasasını da yükseltiyorum. F10'a hayalimdin dedim. Gittim aldım. Tamam mı? Sırf video izlensin diye zaten video 5 milyon izlendi ya kanka. Normal videolarımız gibi izlenmedi o. 5 milyon izlendi hayalimdi dediğim için. Sonra F10'u satmam gerekiyor. Satacağım dedim. Gittim, tamam mı? Galerici arkadaşımız biraz kafadan noksandı. Yasin özür dilerim senden. Galerici bile bile zarar edeceğini bile bile galerici adam geldi F10'a sırf benim arabam diye piyasayı yükseltmemi göze göre göre 50 bin lira fazla verdi. 300 milyara da F10'u sattım. Madem yazıyorlar öyle yorum, biz de böyle yapalım değil mi?
Küfür edene ne yapıyordu?
Küfür, küfür edene küfür, hakaret edene hakaret.
Sen benim YouTube'da şey yapsana ya, yönetici.
He onu geç bak onu söyleyeyim, yapacağım, o ayrı bir konu. Yükselttik aynen, tamam mı? Hayalimizde dedik, video 10 milyon izlendi kanka. Gir bak F10 alma videomuz. Diğer videolar 100 bin izleniyordu, o 10 milyon izlendi. Öyle bir şeye ihtiyacımız vardı ya, o yüzden yaptık. Zaten videoda da neticesini aldık.
Bir şey diyeceğim. Benim hayalim de deyince.
Binmek zorundasın. Sen o arabayı bir yıl binmek... O videoda dedim ya ben bu arabaya bineceğim binebildiğim kadar. Niye sattın diyorlar. Sana ne kardeşim? Çevir kamerayı kendine.
Hele şey diyen var.
Beyaz F10'u benden almadın mı?
Aldım.
He? Beyaz F10'u bendeydi. Batuhan'a sattım. Kameramana sattım. Şu an biniyor. Nerede beyaz F10? Göster elinle kamera. Oraya kadar gitme.
Şurada bir yerde.
<laughs> Beyaz F10'u sattım kardeşim. O da bizde. Siyah F10'u sattım. İkisinin parası aşağı yukarı 500 bin lira para ediyor. Şu an bir tane Type R'ım var. Bir tane Polom var. İkisinin de fiyatına bakabilirsiniz. O yüzden boş yorum yapmamak lazım. Bir tane de
Sen şunu adam yerine koymuyor musun ya?
bunu şey değil yani, bu satılık bir araba değil.
Ve bir de şey diyenler var. Madem çok paraya ihtiyacım vardı F10 yerine Tofaş'ı satsaydın.
He, o biraz satmam kardeşim. Bunu satıyorsam demek ki yani cebimde hiç para kalmamıştır. O büyük konuşmayayım mı lan yoksa?
Tamam. Bence de büyük konuşma.
Ama yok, buna gelen teklifleri sen biliyorsun. Kendini çek. Gelen teklifleri biliyorsun. Ne kadar verdiler?
45 verdiler. Yok dedik. 50 verseydi verirdik. <laughs> 45'e yok dedik.
Yo. Şimdi de 50 versinler, vermem.
5 liraya ihtiyacımız vardı o yüzden.
Vermem.
Hani bizim 5000 liraya ihtiyacımız olduğu için satmadık.
Asla öyle bir şey yok. Bunun satılması teklif dahi edilmez. Anayasanın ilk 3 maddesi gibi bir şey bu. Ama belli de olmaz. Ne yapayım abi ya? Dünya hali bu. İnsan da gidiyor ölüyor yani. Ne yapayım? Tamam oğlum, biz detaylı video çekecektik. Konuyu niye buralara getirdim? Bak yine beni gaza getirdi.
<laughs>
Millete saydırdı burada. Şimdi videonun altında yine linç yiyeceğiz.
Kanka bunu da 107.500 lira yapar mıyız?
<laughs> İnal abiyi çok seviyorum.
Yapar mıyız? Yaparız ya.
Vermem ki. 107,5 verseler vermem bak.
Açalım mı üstünü?
He?
Üstünü açalım mı?
Yok. Bak sana bir şey söyleyeyim. Kur'an çarpsın 107,5 şu an. Bak ileride zaman neyi gösterir bilmem. Şu an versinler vermem.
Şey,
Deme.
<laughs>
Deme. Deme.
YouTube'daki şu ne diyor?
Bak o ne diyor bak.
Deme.
Diyorum ya vermem 107,5'a deme diyor.
<laughs>
Öyle bir şey yok.
Bak şu an vermem kanka ama zaman neyi gösterir bilinmez. İnsan da gidiyor ölüyor.
Ya hayır, yani diyor ki nakit getirin önüme koyun o zaman satarım. Şimdi lafta satmam.
2 saat sonra satarım diyor. Şu an sattım.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Yine vermem ki. Ne yapacağım? 107,5'a verip ne yapacağım?
Hani YouTube'da Adanalı çocuklar var ya, bir tane de küçük bir tane var ya.
He, facia işte.
Ha, facia üçlü. Onlar şey yapmış ya, Tofaş'la limuzin yapmış ya. Bunu limuzine çevirek mi lan?
Ay. Şeyi söyleyeceğim bir de.
Kardeşlerim
Şimdi videonun altında yakına gel. Sesimi almaz. Videonun altında yine linç minç edecekler arkadaşlar. Bak bunu söyleyeyim kanka, sen giriyorsun bizi linç etmeye, tamam mı? Aklın başındaysa, beni sevmiyorsan benim videomu girip izleme. Çünkü sen izlediğinde, videoya girdiğinde ben para kazanıyorum. Videoya yorum attığında videom ön plana çıkıyor. Önerilenlere çıkıyor. YouTube diyor ki bu videoda etkileşim var. Sen videoya dislike de atsan, beğeni de atsan bana yarıyor yani. Videomda YouTube etkileşim var diye videoyu üst tarafa çıkarıyor. Yani sen benim videoma girdiğin her an beni sevmediğin için, yorum attığın her an ben para kazanıyorum, ön plana çıkıyorum. Bunu da bil, ona göre yorum at. İstersen küfür et, ben para kazanıyorum. Küfürün 2 dakika kalıyor, 2 dakika sonra siliniyor o küfür. Siliyoruz, gizliye alıyoruz biz, tamam mı? Moderatör arkadaşlar gerekeni yapıyor. O yüzden boş yapıyorsun. Bana aslında <laughs> faydan oluyor kanka, yapma bunları, yapma.
Ya da küfür ediyorsan bir yorum yapma. 6-7 tane yap ki işe yarasın biraz.
Yok, hepsini kaldıracağız, gizliye alıyoruz, kaldırıyoruz.
Yok yok, 6-7 tane birden yapsın daha üste çıksın.
Yani boş yapıyorsun. Engelle geç bence öyle bir şey olursa. Sevmiyor olabilirsin, sevmek zorunda değilsin.
Evet.
Engelle. Mantıklı yani. Engellersen bana hiçbir faydan olmaz. Artı zararın olur bana kanka. Değil mi Suba?
Arkadaşlar o zaman ne yapıyoruz? Hep birlikte Aziz Kancar'ı piyasadan çıkarmak için, piyasayı normale döndürmek için hep birlikte engelleyin bunu.
bana şiddet uyguluyor çocuk haberleri.
Hadi.
Engellesinler.
Öyle değil mi?
Engellemese ben video normal video olmasa biz bu araba, bak yarısında videoyu yeni açtık. Video olmasa da biz bu arabayı temizleyecektik.
Yani.
Video için yapmıyoruz ki. Kaputu, orayı burayı her yeri pasta yaptık. En son video açtık.
Bak bak bak. Hele ona bak bak.
Ne yapıyor? Sigara içiyor.
Ustam
Oğuz kafanı sileyim mi bu tarafı?
Cilayı alsın kurusun ondan sonra sileyim.
yorumların ne? Bir yorum yap.
Güneş doğarken ardında tepelerim hayırlı cumalar.